Gene geç kaldım ya. Gene geç kaldım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Araba da tam bozulacak zamanı buldu kardeşim. Çiftlikte bütün işler beni bekliyor ya. Bir değil iki değil. Artık bu arabayı da satacağım ya. Zaten sıkıştı işler. Yoğun. Hava sıcak gidiyor. Yağmur yok. Barajdan suyu vermiyorlar. Şu pompayı da bir ta- tamir edeyim bakayım. Şu takım sandığını şuradan bir alayım. Kaç defa diyorum şu işçilere. Şu takım sandığından bir malzeme aldığınız zaman, takım sandığını aldığınız zaman yerine koyun diye arkadaş. Bak gene koymamışlar buraya ya. Burada da yok. Delirtiyorlar beni ya. Delirtiyorlar beni. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Nerede şimdi bu? Nerede bu şu? Nerede bulacağım şimdi ben bu takım sandığını? He, nerede bulacağım şimdi? Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Su pompasının yanına mı koydum acaba? Orada mı unuttum? Bir bakayım. İnşallah burada unutmuşumdur ya. Unutsam ne olacak ya? Burada bulsam ne yapacağım ki ya? Derede su yok. Pompa da çalışmıyor. Bak burada yok. Şurada üstte mi acaba? Yok, burada da yok. Oğlum nereye koydunuz ya? Nereye koydunuz ya? Ya cebimde mi taşıyayım ben bu takım sandığını ya? Yok işte, burada da yok. Yok. Gel de kafayı yeme ya. Gel de kafayı yeme ya. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Bak. Derede de su kalmamış. Ya kardeşim Allah rızası için verin işte şu suyu ya. Verin ya. Bütün aksilikler beni buluyor ya. Derede su yok. Pompa çalışmıyor. Su olmayınca pompa da olsa ne olacak ki? Bütün ürünler kurudu ya. Susuzluktan kuruyacak. Bir gün iki gün daha gelmezse su var ya. Mahvoldum ben ya. Bak yeni ektiğimiz ürünler bomboş. Hiç yeşermemiş. Seradaki ürünler tam meyveye durdu. Tam ürün hasatı yapacağım. Su yok. Bir iki güne bunlar da kurur. Tam para kazanacağım zaman da arkadaş sular kesildi. Pompa bozuldu.
Of of. Bu çiftlik var ya, artık canımı sıkmaya başladı ya. Bir derin şöyle bir kuyu mu kazdırsam acaba kendime? Yok yok, böyle olacak bir durum değil buna. Ben en iyisi buraya bir artezyen kuyu kazdırayım ya. Lan nerede bu işçiler de yok ya. Hiç çalışan yok. Bir kişi var burada ya. Dayı kolay gelsin. Sağ ol Recep, sağ ol. Nerede dayı, bu işçilerin gerisi nerede? Hepsi gitti. Maaşı beğenmiyorlar Recep. Dayı ya konuşsalardı benimle yani. Niye kaçıp gidiyorlar ki ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hayvanların her birisi bir tarafta. Darmadağın olmuş. Çoban bırakmış gitmiş. Akşamı da şu inekleri bari ahıra götüreyim. Oh! Ha kızım oh! Oh! Hadi bakayım hadi. Hadi. Sen şuradan yürü. Yürü şuradan. Yürü bakayım. Şunlara bak ya. Şunlara bak ya. Her birisi bir tarafta. Her birisi bir tarafta. Hava kararmadan şunları ahıra bir soksaydım. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Oh! Hadi bakayım hadi. Oh! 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 Yürü! Sallanma, sallanma kızım, sallanma hadi. Sen niye orada duruyorsun ya? Sen niye orada duruyorsun ya? Yeter akşama kadar yayıldın ya. Doymadın mı ya? Yürü git, yürü. Bu tarafa, sol tarafa, sol tarafa hadi. Hadi sol tarafa. Bak nereye gidiyorsun yani? Beni sinirlendirme bak, sinirleniyorum. Zaten canım çok sıkkın. Dön bu tarafa. İnek bak bu tarafa git, yoksa sana tekmeyi çakarım ha şimdi bir tane ha. Böyle böyle olursun işte. Çabuk kalk. Hav. Hadi. Hadi. Kaçma bak. Dayağı yiyince nasıl kaçıyor bak. Bak ben sana dedim geçen dedim bak geçen. Yine kaçtın böyle. Beni uğraştırdın uğraştırdın. Kaçma kaçma gel buraya. Hadi kızım gel buraya gel. Of of. Hadi hadi. Nefes nefese kaldım hadi. Hadi. Kızım gel buraya gel, kaçma bak koşamıyorum zaten peşinden hadi. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Şimdi yakala yakalayabilirsen yakala yakalayabilirsen ya. Nereye kadar kaçacak acaba? Gel kızım gel, kaçma gel. Bak yola çıkma, araba gelecek şimdi, araba gelecek, araba çarpacak. Al başına belayı, al başına belayı. Yakala yakalayabilirsen şimdi bu ineği. Yakala yakalayabilirsen sok ahıra.
Gel kızım gel. Nereye gidiyorsun ya? Terse gidiyorsun bak. Ahır o tarafta değil. Ahır o tarafta değil. Önünü keseyim bak bak bak. Önünü keseyim diyorum. Nereye gidiyor ya? Füze gibi gidiyor ya. Gel kızım gel gel gel. Gel. Gel buraya hadi gel. Bak kuyruğu da dikti ya. Bak kuyruğu dikti artık. Yakala yakalayabilirsin. Nasıl da hızlı gidiyor. Nasıl da hızlı gidiyor ya. Sinek sen de bu kulağıma kulağıma geliyorsun ya. Seninle mi uğraşacağım, inekle mi uğraşacağım? Hadi kızım, hadi kızım gel buraya gel. Kaçma gel. Hadi kızım gel canım gel gel. Sana yem vereceğim hadi, sana yem vereceğim hadi. Ağaçların arasından nereye gidiyor ya? Nasıl geçti buradan ya? Of of. Nereye gitti şimdi bu? Nereye gitti? Gözden kayboldu. Nereye gitti acaba ya? Allah'ım iki dakikanın içinde bak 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 nereye varmış? Nereye varmış ya? Araya açtı, araya açtı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bak bak. Şu dayı. Çalıştır şu helikopteri, çalıştır. Şu havadan izleyelim bari. Helikopterle takip edelim nereye gittiğine bir bakalım. Traktörle gider alır gelirim arkadan hadi. Kalk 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 acele et hadi. Arkadaş çiftlikte her şey var. Helikopterine kadar her şey var. Ama işlerin üstünden gelemiyorum ya. Bak görünmüyor ya. Nereye gitti acaba? Kayboldu işte. Kayboldu. Nerede çıkacak artık Allah bilir ya. Yok işte yok. Of of.